Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Emre ile güzel serimize devam ediyoruz. İkinci bölümle yanımda Emre var. Emre hoş geldin.
Daha birinci bölüm atmadan ikinci bölüme hemen geç.
Aynen hemen geçtik arkadaşlar. Bugün iki Nisan.
Oh!
Geçen
Abi bir Nisan şakası yaptın bana.
aynen dedim ki annem senin telefonlamış dedim Emre'yi şaka yaptım. Aa bir tane daha buldum abi. Biraz da sana tepeleniyorum.
Yok T P'lenme bana. Git kendi evini yap. Şaka şaka. Şaka iyi.
Lan ben yukarıya çıkıyor, bu aşağıya iniyor ya. Aptal ya. Koyun. Ne lan?
Yanında yemek getiriyor mu bana?
Getiriyorum on tane şu an koyun etim var.
Aha burada da bir tane koyun var. Hangisi? Oh! Baltayla koyun öldürüyor ama.
Oğlum.
Gel buraya. Em, abi büyük harflerle Emre. Heh geldi.
Aa! Anam ne oldu lan? Işınlandım. Lan. Aa domuz. Evet. Bize bir tane çalışma masası yapar.
Ya oğlum vardı. Nerede lan? Abi gel bak orada. Beni takip et.
Tamam geliyorum. Baltalar elimizde, huzur elimizde. Güzel günler var bizde, var bizde, var bizde.
Hadi yap bana da yatağımı.
Sarı mı?
Evet.
Tamam. Sana tam da üç tane çıktı lan. Hmm. Hmm.
Al.
Tahta, tahta. Evet bana tahta fırlat. Ay ben seni. İki saat bekleyeceğiz. Bakalım. Ay, iki tane yatak yaptık. Yellow bed.
Şimdi bana tatağımı geri ver. Lan.
Atıyorum.
Lan tatağımı.
E bak böyle daha kolay. Al attım.
Lan nerede lan tatağım?
Al bir de yatağın.
Ulay.
Hadi abi gel şuraya.
Hadi yatalım abi.
Checkpoint. Yaptım gitti. Aa sadece geceleri uyuyabilirsin diyor.
Abi dur. Sinan'dan bir şey öğreneyim. Nerede lan güneş?
Güneşe ne yapacaksın lan? Güneş gitti. Ne yapacaksın ki o güneşe?
Oğlum güneş aşağı doğru mu iniyor?
Evet.
Dur dur. Biraz daha aşağı insin. İn in in.
Neden Emre? Şeyi mi izleyeceğim?
Yok abi tamam. Şimdi uyuyabiliriz galiba. Yok.
Uyuyabiliriz. Uyudum gitti.
Şimdi uyuyamıyoruz.
Aa uyuyamıyorum. Uyu.
Allah canavar doğuyor. Şimdi uyuyabiliriz. Oha.
Oğlum hala uyuyor.
Alo.
Lan. E, güneş gitti. Lan
Ha yattım yattım.
Oh mis. Aa! Abi kafanı böyle sallayarak indi benim.
Aynen benim. Kral ya.
Oğlum moda gel ya.
Yatağı kıralım. Neyse abi gel.
Abi evimizi yapalım şimdi ya.
Kaç stack var?
Dur yapacağım ben. Yapıyorum.
Ben yatağımı koydum. Daha shulker chestlerimiz olacak. Hatta Emre ben Gamemode'da shulker chest al alsam olur mu?
Yok abi.
Alayım.
Olur. Olursa var ya seni de çıkarım.
Kaç tane alayım?
Abi küçük geçici, geçici bir ev yapıyorum. Küçük ama. Geçici.
O kadar da küçük yapma. Emre sadece ne renk yaparız? Emre sadece
Ama dur hesaplıyorum dur.
ha Emre elime bak Emre. Elimde shulker chest'im var. Bak bu senin chest'in. Bu da benim chest'im. Sırt çantamız oldu. Woo!
Abi hemen eşya koydum. Şimdi kırıyorum bunu. Baltayla kırabilir miyim? Yok.
Emre biz keşif mi yapsak?
Oğlum o, o evimi yaptım artık.
Yatağımı da koydum. Mor yatağımla mor shulker. Bir dakika. Lan elimi kırmak çok zor.
Bak.
Baltayla güzel kırılıyor mu bari? Bak. Baltayla güzel kırıyor mu?
Evet. Abi ancak elmas kazmayla.
Abi bu
Evet.
şöyle şey yapmayı deneyeceğim. Ben bunu kırmızı yapabilir miyim? Aha yaptım. Bak Emre elimde ne var? Kırmızı kırmızı yaptım kendime.
Benimki de kırmızı yapsana.
Yapayım.
Abi benimki sarı varsa sarı yapsana. Benimki de sarı.
Dur sarı gibi bir şey yapayım. Sarı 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 sana sana.
Lan bir şey kırılıyor. Lan.
Sarı yatak. Heh, sarı bu. Yok değilmiş. Emre bana bir yer at.
Kapı açsana.
Aa Emre sarı Emre. Geldi. Geliyorum, sen açsana, sende balta var.
Dur lan dur.
Balta. Emre üstünü kapatma Emre. Yıldız. Ne yaptın?
Alt zemin yapayım mı?
Ne?
Alt zemin.
Yap. Zaten küçük evimiz. Tahtamız hayat.
Lan. Lan.
Emre.
Ben aldım lan.
Ya Emre bana fırlat da şu. Şu fırını yapayım. Tamam.
yedi, sekiz, altı, dört.
Bak bir de döndü kaderim bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak ben memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktım da fazla. Yaptım ne güzel oldu bak.
Ters mi koyuyorsun bunu ya? Neyse.
Evet bak bak.
Lan peki.
İki dakikada şimdi ya. Bir yatağım nerede koysana. Demek bakmaz arkasına biraz sakın dayı.
Sen kadar yerleri.
Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını.
Ama tek başına ev yapmak çok zor değil mi abi?
<laughs> Aynen. Bu yatağı bakalım. Abi bu yataklar daha mı büyük, bana böyle geldi. Baksana.
Abi çekil lan orada taklacı.
Bir dakika.
Lan lan.
Tamam abi. Aa bende de iki tane tahta varmış. Ben de onları koyayım. Direkt bakmaz arkasına biraz sen kaderim vardır.
Lan.
O Emre. Bana da balta yapar mısın? Bakayım Emre eşyalar. Emre eşyalar yok. Chest'te. Aldın mı geri? Aldı dünya çantasını gidiyor. Bıraktı bize fazlasını. Emre sen seninkini ters koymuşum Emre. Dur seni düzelteyim.
Bu bunlar havada mı bana böyle geliyor?
Bilmiyorum.
Lan yatağımı koydum.
Emre bir dakika. Hah düz koydum. Oha ya yine yan koydum. Boş ver.
Abi bunlar bu yataklar gerçekten daha çok.
Aynen lan. Oley. Bir dakika ben kendi şeyimi yapacağım. Oley. Bu ne?
Oha! Bak Emre. Bir kere zıplayınca kendin zıplayabiliyorsun. Oley! Oley! Yatakta zıplanıyor lan.
Oley.
Gel Emre birazcık bana tahta fırlatsana lan.
Ula.
Envanterim bomboş.
Ula. Lan.
Aa, Emre'nin chest'inde hiçbir şey.
Aa bak şimdi.
Oha içi. Baksana.
Bir şeyler koy.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorlarsa ne yapsınlar Emre?
Like atsınlar.
Evet, like atın, biz de videolarımızı çekelim. Vurma lan. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.
<laughs> Onsuz kalmayın.
Allah'ım.